Allahı sevmek. Hazreti Amine gibi. Son nefesinde elinden şefkatle tutup seslenmişti ona. Ey dehşetli ölüm okundan! Allah'ın yardım ve ihsanıyla yüz deve karşılığında kurtulan zatın oğlu. Allah seni aziz ve devamlı kılsın. Eğer rüyada gördüklerin doğruysa sen Celal ve ikram sahibi olan Allah tarafından Adem oğullarına peygamber gönderileceksin. Sen ceddin İbrahim'in teslimiyet ve dinini tamamlamak için gönderileceksin. Allah seni putlardan koruyacak ve alı koyacaktır. Her yaşayan ölür. Her yeni eskir. Evet, ben de öleceğim. Fakat ismim ebedi olarak yad edilecektir. Çünkü tertemiz bir evlat doğurmuş, arkamda hayırlı bir yâd edici bırakmış bulunuyorum. Ve huzurla kapanan anne gözleri ve acıyla ıslanan minik göz bebekleri. Seneler sonra bir sefer dönüşünde evvadan geçerken, aziz ve muhterem annesinin kabrini ziyaret ediyor ve ağlıyordu. Onun ağladığını görünce sahabe de ağlamaya başladı ve gözyaşlarının sebebini söyledi. Annemin bana şefkat ve merhametini hatırladım. Habibullah'ı sevmek, Necaşi gibi. Habeşistan'a hicret eden Mekkeli Müslümanları dinleyince kendini tutamadı. Sizi ve yanından geldiğiniz zatı tebrik ederim ki o Allah'ın rasulüdür. Zaten biz onun vasıflarını kitabımız olan İncil'de okumuştuk. O Peygamberi Meryem oğlu İsa da insanlığa müjdelemişti. Allah'a yemin olsun ki eğer o benim ülkemde bulunmuş olsaydı ayak taşır, ayaklarını yıkardın. Resulullah'ı sevmek. Varaka bin Nevfel gibi. Duyunca hiranur dağındaki geceyi ihtiyar bir haykırışa döndü kelimeler. Kudüs kudüs. Bu gördüğün melek yüce Allah'ın Musa peygambere gönderdiği Ruhul Kudüs'tür. Namusu Ekber'dir. Sen ise bu ümmetin peygamberisin. Ah ne olurdu yeni dine halkı çağırdığın günlerde ben de genç olsaydım. Kamin senin yurdundan çıkaracakları zaman sağ olsaydım. Eğer senin davet gününe yetişirsem bütün gücümle sana yardım edeceğim. O yetişemedi davet gününe ama yetişenler vardı. Çegirdekten filize, daldan meyveye doğru yetişenler vardı ashab vardı. Habibullah'ı sevmek, ...ashab-ı güzün gibi. Ama hangi birini örneklesin zaman? Ehli beyti mi? Aşere-i mübeşşere mi? Ensarı mı? Mühaciri mi? Ashab-ı e örnek Ambar bin Yasir olsun. Babası ve annesi İslam'ın ilk şehitleri. Ammar bin Yasir'e İslam'a girdi diye çöl güneşinin altında demirden bir gömlek giydiriliyor. O kavurucu sıcaktan ilikleri eriyor. Bir başka işkence ateşle dağlanıyor Ammar. Küfre zorlanıyor. Ve Ammar bu azaptan gözünü açınca Efendimizin yanında buluyor kendini. İşkencenin her türlüsünü tattık ya Resulallah diyor. Önce peygamber duası. Allah'ım Ammar ailesinden hiç kimseye cehennem azabını tattırma. Sonra peygamber müjdesi. Ey Ammar sen bu işkencelerle ölmeyecek uzun bir müddet yaşayacaksın. Senin ölümün azgın bir topluluğun eliyle olacak. Sevmek Habibullah'ı Ashabı güzin gibi sevmek.